Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Mahya Dağı'na gidiyoruz. Kırklareli'de İğneada taraflarında bir dağ. Biz bu kışın hiç kar görmedik. Bugün de dedik ki hani en yakın dağa gidelim, bir kara elleyelim artık. Öyle yani. Bugün Mahya Dağı'na gidiyoruz. Daha önce de su almaya gitmiştik Mahya Dağı'na bu arada.
Evet.
Hani böyle suyu falan aşırı güzel olan bir dağ. Kırklareli'deyseniz kesinlikle Mahya Dağı'na falan gidin. Buralara kadar gelmişken.
Çünkü tek kar burada var.
<laughs> Aynen. Ya Demirköy taraflarında da varmış aslında kar. Ama ne bileyim ya. Biz geldiğimizde yoktu yani, şu an yok. Bakalım Mahya Dağı'nda var mı? Umarım vardır.
Var ama gözüküyor, baksana yamaçlarında var ya.
Evet, bir tık var gibi. İnşallah gittiğimizde de böyle bir kara ellemek nasip olur.
Hadi bakalım.
Aynen. Evet arkadaşlar, şu an Mahya Dağı'na gelmiş bulunmaktayız. Normalde de yazın buraya gelip su alıyoruz. Ama insanlar bizim gibi düşünmüş ve yol kenarlarında bu şekilde çay içip işte kartopu falan oynuyorlar. Biz de gelmeden önce tekiz zannediyorduk. Ama buraya gelince fark ettik ki herkes bizim gibi düşünüyormuş. Gerçekten görünce insanlar ayrı bir mutlu oldum. Belki kardan adam falan da yaparız.
Yaparız yaparız.
Su aldığımız yere doğru çıkıyoruz şu an. Bir su alacağız. Eğer orayı beğenmezsek de aşağı doğru ineceğiz. Aşağıda sucuk yapanlar falan vardı. Satılıyor galiba. Oradan belki bir sucuk ekmek yeriz.
Olabilir.
Şimdi sizi yol manzarasıyla baş başa bırakalım. Evet arkadaşlar, şu an Mahya Dağı'na geldik ve etrafımızda full kar var. Şu an çok mutluyum. O yüzden ilk montumu giyeyim, sonra bunları giyeyim. Tut bunları aşkım.
Ama şunu fark ettim, kimsede şey yok.
Ne?
Zincir yok. <laughs>
Dur, araba geliyor. <laughs> Aşkım eldivenlerim nerede?
Çanta da gülüm.
Benim çantamda mı?
Çayı koyduğumuz çanta var ya bir tane. Evet.
Tamam, bereni vereyim mi?
Yok, bereye gerek yok. Şuraya yerleşelim bak. Buraya hiç el değmemiş.
İşte montumuzu giyelim. Üşümeyelim.
Sen şunları giy. Şeyler arka, çaylar arkada mı?
Tamam, sen de. Aynen, çaylar arkada.
İstersen şeyde atkını da giy.
Atkımı da ver aşkım. Ama o kadar sıcak değil ya.
İyi mi diyorum?
Yok yok.
Böyle. Şeyler nerede? Malzeme?
Buraya mı park?
Evet.
Ben bir an araba buraya park edecek sandım da park etmiyor.
Başka bir şeyimiz var mı?
Yok. Masa var mı? Masayı koymuş muyduk arkaya?
Masa yok arabada.
Yok mu?
Bir tane sandalyemiz. <laughs>
Tamam hadi gel. O zaman gidiyoruz.
Tripod alayım mı?
Tripodu alalım mı bilemedim.
Hı.
Al ya da ya tripodu.
Burada tripod. Giy eldiveni.
Tamamdır. Videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar. Kartopu savaşına hazırlık yapıyoruz. Birazdan seni buraya gömeceğim. Karların içine. Hazır mısın aşko? Dur dur, ben daha bak hile hurdaya başlamak yok. Hadi başla bakalım. Hadi bak.
Gel buraya gel.
Telefonun yanındayım, atma.
Gel.
Dur dur. Biraz git. Git biraz Allah.
Kalk. Kalk ölecek. Hadi hadi. Tamam tamam. O hareketi yapsana bana. Bisiklet olur mu? Nasıl gel bakalım. Gördün mü oğlum? Gel gel. Kardan yapalım mı?
Yapalım.
Ay. Gel dost anlaşması. Ay gidiyor. Ay yoruldum ya. Ay kaldır. Kaldır. Kaldırsana aşkım. Aşkım bak kıçım acıyor.
Kalk aşkım kalk.
Şuradan önümü aç. Evet arkadaşlar. Şimdi su doldurmaya geldik. Şöyle sıra var. Göstereceğim şimdi. Allah düşeceğim şimdi. Allah. Dur. Heh. Şimdi birazdan sıraya gireceğiz. Bayağı da bir sıra var bu arada. Hani el mecbur. Gelmişken sıraya bekleyeceğiz tabii.
Gel.
Efendim aşkım, evet videodayım. Şişeleri aldık. Bakalım gidiyoruz.
Ama çok kalabalık gülüm ya. Baksana sıra gelir mi bize?
Gelir ya, hızlı akıyor herhalde. Oo, kavga var. Yende. Aşkım.
Var.
Çok mu sıra var?
Sıra var.
Maalesef bir de sıra kavgası falan oldu. Dedik yol yakınken geri dönelim.
Şu aşağıda bir tane çeşme var ya. Şurada.
Evet.
Oradan deneyelim şansımızı.
Aynen. Bu arada burası gerçekten çok güzel ya. Vallahi efsane.
Hadi gel gidelim. Ama buradan nasıl döneceğiz ki?
Sen dönebilirsen dön aşkım.
Araba çağıralım mı? Araba geliyor.
Tamam. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Diğer tarafta çok fazla sıra olduğu için biz de başka bir su akan yere geldik. Şimdi buradan su dolduracağız. <laughs> Bidonları salla. <laughs> İşte Trakya'da olduğumuzun kanıtı.
Roman oynuyorlar.
<laughs> Aynen, roman oynuyorlar. Bu şekilde. Etrafta böyle göstereyim. Beni mi?
Bakalım.
Aşkım. Bak bakalım bana bir.
Hı?
Bana bak bakalım.
Başka ne oluyor biliyor musun?
Doldu mu?
Olur tabii.
Bırak aşkım dolsun yerde.
Bak şimdi.
Al aşkım. Evet arkadaşlar, sucuk yemeye geldik.
Ben de göstereyim.
<laughs> Seni de gösteriyorum aşkım. Sucuk yemeye geldik. Mahya Dağı'nda sucuk keyfi.
Evet.
Düşmeyelim dur.
Nasıl da
Arkadaşlar şu arkadaki manzarayı görüyor musunuz? Çok güzel değil mi? Bayıldım. Geliyor iki gözümün çiçeği. Aman aşkım dikkat et bir tane düşme. Düşme bir tane.
Benim sucukların oluyor.
Aynen. <laughs> Sucuklarım oluyor.
Beğendin mi? Sucuk ekmeği. He? <laughs>
Çok güzel aşkım. Bayıldım. Keşke diyetli olmasan sen de yesen ama.
Yapacak bir şey yok. Zamanında çok yedik.
Çok güzelmiş adam. Bir tane ısır ya.
Ayrandan da iç. Yok. Bir tane ısırsam gerisi gelir onun. <laughs> İnşallah. Ye ye ye. Afiyet olsun. Ayrandan da iç. Evet arkadaşlar. Videonun kapanışı yapmak bana kaldı. Ne yap?
Bitirmeden çekiyorsun ama.
Bir şey olmaz. Sen ye, yemeğe devam et. Ben videonun kapanışını yapayım.
Evet arkadaşlar, bugün Mahya Dağı'nda kaydık. Kaymadık da. <laughs> Niye kaydık dediysem.
Kayamadık.
<laughs> Aynen kayamadık
Burada kayacak yerler çok yoktu ya. Hatta hiç yoktu.
ama kar gördük. Kardan adam yapamadık. Hiçbir şey de yapamamışız. Aşkım niye biz geldik?
Su <laughs> doldurduk ama. Su doldurduk. Su doldururken <laughs> neyse, su doldurduk. Kaymaya geldik, su doldurduk. Ama kayma müsait bir yer yoktu ki.
Ben kar topu oynadık.
Buraya girişe de tezgahı iyi kurmuşlar. Gelen gidene el sallıyorlar. Gelin sucuk köfte diye. Tekirdağ köftesi, sucuğu. Baya nasıl, güzel mi?
Ben beğendim.
Vallahi ya. Ben de canım çekti ha.
Fiyatı da iyi.
Fiyatı ne kadar bu yarım?
250.
250 lira. Ayran da yanında mı değil mi? Ayran dahil 250 lira bir yarım. Güzeldi.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Videomuzu beğenin.
Ağzımda yemek var ya, konuşma. <laughs> Aynen hiç.
Anlat.
Doğru, biz hiç videolarımızda şey istemedik. Abone olun, like atın demedik. Videomuzu beğenip abone olursanız seviniriz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.